Steel Electro Gaming'den herkese merhaba. Ee, bu ilk duyuru videomuz tam olarak. Önceden Hunger Games oynayarak duyuru yapmıştım. Ölmüştüm bilerek. dört kişi daha var yanımda. Seslerimden.
Evet.
Ben Ahmet.
Ben Hasan.
Benim
Emre.
Ee,
Emre'nin sesi.
<laughs> siz duymuyorsunuz Emre'nin sesini. Emre, e, duyuru ne onu söyle bakayım.
Premium çekilişi var.
Evet. Premium.
Steel Electro Gaming'den
Ama ne zaman?
Ee, tarih, aa doğru tarih. Bugünden hangi güne kadar olsun süre?
Bir hafta sonra falan.
Bugün kaçı? Ee, on altı on bir, bir saniye. on altı on bir. Tarih bu şimdi. Bir hafta sonrası kaç oluyor? Lan var ya.
yirmi üçünde oluyor galiba.
Tam yirmi üç. yirmi üç on bir. Bu tarihe kadar herkes çekilişe katılacak. Ee, bu şimdiki videomuzun altına yorum yap yaparak Skype isimleri ve e, Skype isimleri ve ne? Normal.
Videoyu bir de e, beğenmeniz gerekiyor.
Ha, evet, beğeneceksiniz, abone olacaksınız. Skype isminizi yazıp e, çekilişe katılmak istiyorum diyorsunuz. Katılıyorsunuz.
Sonra da biz
E, bu tarihe kadar süreniz var. Bu tarihten sonra kazan e, şu, şu tarihte şu tarih lan şu tarihte arkadaşlar kazanan kazananı söyleyeceğiz. Ee, kazanan belli olacak. Premium'u olacak o arkadaşın.
yani güzel bir şey yani. Ben, ben olsaydım bu fırsatı kaçırmazdım yani.
Evet. on dört abonemiz var. Mesela e, hem abone hem abone olup hem de şu bu videoyu beğenmeden e, çekilişe katılanlar sayılmayacak. Bunu da söyleyelim. Evet, e, veda edelim Emre.
Ederim.
Kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle. Güle güle Emre de Emre.
Güle güle.
Sen de de.
Hoşça kalın be.
Sen de de.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ses yine az çıkıyor. Lan bu çocuk vallahi öldürecek beni ya. Hadi görüşürüz gençler.